Ee, ben şu an e, Şanlıurfa'da Bahçelievler'de e, kuaför Nabi, Nabi ustasıyım buranın. E, kendi dertlerimizi söyleyelim. Kuaförlük e, Bahçelievler'de e, baya sayıda bizim kuaför kardeşlerimiz ol- olmuştur. E, şu an mesela işlerimiz biraz tabii ki düşmüştür. Bir de önümüz okulda tatil olana kadar e, baya işler düşecek. Yani sıkıntımız e, şeyden dolayı, yani berberlerin çoğalması, e, ondan dolayı işlerimiz düşmüştür yani. Tabii okul kapanırsa işlerimiz daha da daha da düşecek.
Kalifiyeli eleman var mı şu anda berberlikte?
Yok, şu anki mesela e, yetişen kuaför arkadaşlara baktığım zaman yani iyi eleman göremiyoruz yani. Şu an kuaförlük bitmiş yani. Tabii yeni saç modelleri çıkmış yani. Ondan dolayı berber olan da olmayan da bu mesleği yapıyor yani.
Çırak bulabiliyorsunuz mu okul?
He. Yok, çırak e, kesinlikle zaten e, dört artı dört artı dört çıkana kadar çırak da bulamıyoruz.
Bulamıyorsunuz.
Ha, sıkıntımız ondan dolayı büyük yani. Kendimiz temizliğimizi yapıyoruz. Kendimiz sabah dükkanı açıyoruz. Ondan sonra akşama kadar mesela Allah-u Teala Hazretleri ne verdiyse onu alıp gidiyoruz yani. Çok şükür.
Eskiden çıraklık, e, çıraklıktan yetişiyor, kalfalıktan o şekilde bilinir.
Tabii tabii yani mesela ben e, kendim ilkokulda mesela ilkokulu bir- bıraktıktan sonra bir ustamızın yanına girdim.
Siz nasıl yetiştiniz sen?
Çıraklıktan ondan sonra kalfa oldum. Aa, şu anda ustayım. Elhamdülillah çok şükür. Ama genellikle çıraklıktan dediğimiz zaman var, çekirdekten yetişme diye bir olay var. Şu anki yetişen berber arkadaşlarımız, yani kuaför arkadaşlarımız, onlarla alakası yok. Meslek adına bir şey yok. Yani iyi bir kuaför dememize ve çekirdekten yetişecek bir ustamız yok yani şu anda yani. En büyük şikayetimiz de odur. Yani bu kadar berberin çoğalması bundan dolayıdır. Yani çıraklık yok, kalfalık yok. Adam işte bir iki, bir iki sene bir yerde çalışmış, ondan sonra hemen bir dükkan açıyor. İşte saç modellerini az çok görüyorsun. Yani saçları dik dik yapıyorlar, yana darıyorlar, jöleliyorlar. Baksa bir şey yok yani şu an.
Peki şu anda belge alması lazım bir berber ustalık, çı- çıraklık okulunu bitirmesi lazım.
Tabii.
O konuda bir
He, mesela ben dört sene boyunca çıraklık eğitim okuluna gittim. Ondan sonra üç sene de ustalık diploması almak için gittim yani. Toplam e, yedi sene boyunca yani okullarda bulundum. Ama şu anki mesela yeni açan arkadaşlara bakıyorum. Onların bir açılış ustalığı yok, bir ustalık yok, bir kalfalık yok. Yani adam artık nasıl açıyorsa
denetleme olmuyor mu yani sizde?
denetleme sıklıkla olmuyor yani. Genellikle denetleme yani ben e, bir senedir buradayım. Yani bir zabıtanın veya başka bir e, kuaför e, şey arkadaşlarımızın çalışını görmedim yani. Gelip denetleme yok yani.
İş konusunda nasıl eskiden şu andaki durum?
Yani şu an e, iş konusunda işlerimiz e, artık yazdan dolayı mı olması lazım ama işlerimiz bayağı düş, e, düş, düşmüş yani.
Kıyaslan.
Ha, düş, daha da düşer yani bence yani kendi fikrimce. Ama yani ya eskisi gibi iş yok yani. Ya Urfa'nın tabiriyle artık bir hayır bir bereket kalmamış yani. Eski işler yok yani artık.
Ben kuaför Suat. Ee, yıllardır bu işi yapıyorum. Çekirdekten yetişmeyi yetiştik.
Kurs e, bitirdiniz mi şeyi?
E, kursu e, bitirdim.
Kaç yıl gittiniz?
Üç yıl gittim.
Üç yıl gittiniz.
E, üç yıl gittim.
Yani sizin şey çıraklıktan başladı.
Çıraklık, e, çıraklıktan başladık.
Kaç yıldır bu mesleği yapıyorsunuz?
on beş yıldır yapıyoruz abi.
on beş yıldır yapıyorsunuz.
E.
Şimdi eski berberlerden şu andaki berberleri bir kıyaslayın, nasıl?
Ya eski berberlerim eskiden daha iyiydi tabii ki. Şimdiki şimdi işlerimiz düşük yani.
Evet.
Eskiden işlerimiz daha iyiydi.
Evet.
Şimdi işlerimiz yok yani.
İşleriniz yok.
Her tarafta berber dükkanı var. Şey, şehit yetiştirmekte zorlanıyoruz. Okullardan dolayı.
Yani yeni yetişen berberler.
Yeni e, yeni yetişen nesil yok zaten yani.
Doğru.
Yanımızda yetişen bir kalfamız yok yani.
Peki denetleme oluyor mu? Yani berberlerde belirli bir günlerde kapalı, belirli bir günlerde
Hayır, denet, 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 denetleme falan yok yani. Pazar günü zaten kapalı. Çoğu, çoğu berber açık.
açık.
Pazar günleri evet.
Evet.
Buna bir şey gelmesi lazım yani.
Yani etkilerin de olması lazım.
Bir evet. Yönetim. Yani denetimimiz başkanımızdan istiyoruz yani. Pazar günleri yani denetlensin. Pazar günleri açık olmasın dükkanlar. Bazı dükkanlar açık, bazı dükkanlar kapalı. Evet.
İş ne düzeyde şu anda?
İşler, işler düşük abi ya.
Evet.
İşler yok yani.
Yaz da geliyor.
He, yaz da geliyor abi. Yazdan dolayı da işlerimiz düşük yani. El koyarsa inşallah bir şeyler olur yani.